Merhaba arkadaşlar, bu videoda Excel'de grafik ekleme konusuna bakacağız. Excel'de bilmemiz gereken en önemli konulardandır. Grafik eklemek için öncelikle ekle menüsüne geliyorum ve bu bölgede karşıma birden fazla grafik çeşidi çıkmaktadır. Onların birkaç tanesine bakalım. Sütun grafiği, ağaç haritası, şelale, çizgi, pasta, birleştir gibi grafikler. Biz burada aylık bazı ürünlerin cirolarını yazdık. Bu cirolar üzerinden grafikler oluşturacağız. Öncelikle sütun grafiği ile başlayalım. Ocak ayının cirolarını ürün bazlı göstermek istersem ürünleri ve ayın cirolarını seçtim. Sütun grafiğine geldim. Sütun grafiğinin 2 boyutlu, 3 boyutlu gösterimler var. Biz 2 boyutlu ilk gösterime tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sağa alıyorum bunu da. Bana boyanın cirosunu, çimentonun cirosunu, alçıpanın cirosunu göstermiş oldu. Birazcık bunu bu şekilde taşıyorum. Peki bu tabloyu silmek istersek ne yapacağız? Üzerine tıklayıp delete'ye basarsak grafiği de silmiş oluruz. Bir diğer grafik gösterime geçelim. Tekrardan ekle menüsüne giriyorum. Bu sefer çizgi grafiğini görelim. Tekrardan ürün ve Ocak ayındaki ciroları seçtim. Çizgi grafiğine girdim. Burada da bazı farklı gösterimler var. Ben yine iki boyutlu ilk gösterime tıklıyorum. Bana çizgi boyutunda grafiği göstermiş oldu. Buradan da istediğim grafik şeklini seçebilirim tekrardan. Ben ilk grafik seçimini tıklıyorum. Bu şekilde çizgi grafiğini de görmüş olduk. Bunu da siliyorum. Bir farklı grafik seçimi gösterimiz de pasta grafiği. Pasta grafiği için de tekrardan ürün ve ay bazlı cirolarımı seçtim. Pasta grafiğine geldim. Burada da iki boyutlu ve üç boyutlu gösterimi var. Halka gösterimi var. Ben tekrardan basit olan ilk grafik gösterimine tıklıyorum. Grafiğimde tekrardan üstte bana farklı grafik çeşitlerini gösterdi. Yüzdelik olarak gösterimler var. Sadece isim bazlı, renk bazlı gösterimler var. Burada genelde pastada yüzdelik kullanıldığı için ben yüzdelik pasta dilimini seçtim. Bu şekilde tablosunu gösterdim. Tabloda da Grafikte de aşağıdan tutup çekerek boyutlarıyla oynayabilirim ya da yukarı doğru yönde tutup çekerek boyutunu küçültebilirim. Bunu da sildim. Peki benden bu 4 ayın bir karşılaştırmasını, ciro karşılaştırması istenilirse tekrardan ürün ve bu sefer bütün ayları seçiyorum. Ekle menüsüne geliyorum. Birleştir grafiğine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bunu biraz büyütelim. Bana boya, çimento, alçıpan, parke ve vidanın gösterimini grafikte göstermiş oldu. Burada karşılaştırıyor. Mavi Ocak, Şubat turuncu. Burada bana ciroların ne kadar satış yapıldığını çizgi ve sütun grafiğinde göstermiş oldu. Bu tablodan karşılaştırmamızı yapabiliriz. Tabloyu da sildim delete tuşuyla. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.